Görüyorum.
O parmaklarını ne yapacağız?
Hadi geçiyoruz. Hadi marş marş. İsterseniz balıklara bakalım.
Evet, Artvin Karagöl Borçka'dayız arkadaşlar. Muazzam bir e, manzara var. Harika. Şu an iskelesindeyiz. Ee, iç taraflar zaten orman. Karagöl tam ortada bulunan e, ormanın ortasına yerleştirilmiş bir şekilde sazlıkları görüyorsunuz. Aşağıda balıklar var. Karşı tarafta aynı dediğim şekilde orman. Şöyle yakından geniş alayım. Şurada e, tekne turu ve bisiklet turu atmak isteyenler için alan da mevcut.
Aferin, poz ver.
Balıklar zaten hep burada.
Güzel ver. Bana bak. Bana bak. Telefona bak.
Evet. Anlatmama gerek yok arkadaşlar, zaten görünüyor.
Birkaç tane çektim. Bakın isterseniz.
Yeşil, mavi ve bulutlarla iç içe bir mekan.
Gidelim.
Burada yemek yemek isteyen arkadaşlar için e, kafeterya da mevcut. E, piknik yapmak isteyen arkadaşlar için ızgara alanı da var. Tabii şu manzara, burada herkes fotoğraf çekiyor doğal olarak.